Görünen o ki daha Kur'an kitap işaretleri olmazmış.
Bir mikrofon aldım. Artık her şeyler güzel olacak. Bayağı şöyle bir yerde çalışıyorum. Tuzla Sanayi Bölgesi arkadaşlar. Şimdi hem mikrofonumu denemek için şöyle bir açılış yapmak istedim. Hem de yeni bir vlog başlangıcı olsun bu kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir sıkıntım var. Video çekemiyorum. Çünkü neden? Çünkü hala para kazanmıyorum ve ben uzun süre para kazanmadığım şeylerden beslenemiyorum ve bunu devam ettiremiyorum. Şimdi YouTube'un iki tane kuralı var. Ya e, normal videolarınızın üç bin saat izlenmiş olması lazım ya da short videolarınızın üç milyon kez izlenmiş olması lazım. Ee, aslında ben bu üç bin saati tamamlamıştım market videolarıyla bu Almanya falan ama son üç yüz altmış beş gün içinde olması gerektiği için ve çoktan onların zamanı geçtiği için onlar sayılmıyor ve bu sene de çok fazla video atmadım. Daha yeni başladım zaten. En çok izlenen video tabii ki fiyatlarla ilgili olduğu için, market fiyatları olduğu için ben dedim ki o zaman yeni bir seri başlatalım. Bir de Amerika market fiyatları çekelim. Bugün sizi alacağım, götüreceğim markete. Birkaç tane market gezeceğiz. Fiyatlardan bahsedeceğim. Bir de her seferinde şöyle bir karar veriyorum. Biraz slow down etsin, biraz böyle relax, daha nasıl diyeyim dingin ve her YouTuber'ın çektiği gibi videolar çekmeye çalış. Ama arkadaşlar konuşmamdan da anlayacağınız gibi benim içime bir motor takılmış, tor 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 çalışıyor. Benim yavaş modum yok. Ben böyle chill videolar falan yapamıyorum yani. Ama market videosu gelecek. İzleyin de bari şu üç, üç bin saat izlenmeyi tamamlayalım, para kazanalım. Eskiden şu köşede bir East West Cafe diye bir yer var. Orada çalışıyordum ilk geldiğim zamanlar. Ve şimdi şurada oturuyorum. Şurada Trader Joe's var. Normalde ben oraya gidiyorum. Direkt apartmanın içine giriş var. Özellikle kışın çok iyi oluyor. Hiç ev, evden çıkmadan, yani pijamalarımla inip montumu falan giymeden markete girip apartmanın içinden eve geri dönüyorum. Konuşamadım. Neyse. Ee, ama bugün oraya gitmeyeceğiz. Whole Foods'a gideceğiz çünkü burası çok kalabalık oluyor genelde. Özellikle böyle iş çıkış saatlerinde. Whole Foods biraz daha boş olabilir. Çekmem daha kolay olur sizin için. Bir de orası daha büyük. İkisi de aynı segmentte diyebilirim zaten. O yüzden hadi gidelim. İnanılmaz soğuk. Bu kadar soğuk olacağını hiç tahmin etmemiştim. Yani biraz daha dışarıda konuşurum, gezeriz falan diye düşünüyordum ama çok güzel bir crop gördüm. <laughs> Neyse. Hemen gidip alışverişimi yapıp eve dönmek istiyorum. Çünkü bayağı titriyorum çünkü. Açtık mı açtık. Böyle bir yer.
Şuraya gidiyoruz.
Neredeyse bir kilo un. Bunlar da köpek mamaları. Bunlar da bir nokta seksen bir kilo. on bir kırk dokuz. Minik dostlarımız için. Hayvanı olanlar için yaş mamalar seksen dokuz sente bir nokta yetmiş dokuz arası. Şunlar kedi mamaları on iki doksan dokuz. Kaç gram bu? Bir buçuk kilo. Ben şu kedi kumundan alacağım. on iki doksan beşmiş, dokuz kilo. Nasıl taşıyacağım bunu da bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Kedin mi var, derdin var. İnanılmaz yorgunum. Ben çok böyle hayal etmemiştim ama çekemedim yani. Çok kalabalıktı ve insanlar çok garip bir şey yapıyormuşum gibi bakıyordu. Bir de biraz galiba eski özgüvenimi yitirmişim. <laughs> Yani Almanya'da çektiğim gibi böyle takır takır girip kovulma noktasına gelene kadar mücadele edemedim. Ama şöyle size aldıklarımdan bahsedeyim. Ben fişi ekrana ekleyeyim en iyisi. <laughs> Bunların Türkçelerini de yazıp. Totalde yüz bir dolar tuttu. Bu benim için çok normal bir rakam çünkü Trader Joe's ya da Whole Foods'a gidiyorsam zaten her seferinde seksen ile yüz arası bir şey mutlaka tutuyor. Ama tabii ki bu bir günlük değil. Yani aldığım et, balık falan bir günlük aslında. Bu akşam pişireceğim hepsini ama değişik şeyler aldım. Öyle kahve, meyve falan gibi.
Yani bu rakamı çok düşürebilirsiniz tabii ki de. Farklı marketler var. İsimlerini ekrana yazarım. Ben oralara çok gitmiyorum çünkü dediğim gibi birisi zaten apartmanımın içinde, evime çok yakın olduğu için hep metrodan çıkar çıkmaz orası kolayıma geliyor ve oraya gidiyorum. Whole Foods'ta içeri çok büyük olduğu için gezmesi çok keyifli. Daha Migros havası veriyor bana. Orayı da gezmeyi çok severdim. Ay çok yoruldum ve nefes nefese kaldım. <sighs> Ne yapsam sonra mı devam etsem diyor. Aynen özetlemeyi sonra yapayım, eve çıkayım. Yani taşımam lazım bunları, şöyle bir durdum nefes alayım diye girişte. Ama böyle.
Area of the parade ground immediately.
I put this on just for you, honey.
What's that?
İlk defa tokat yedim değil mi?
Evet, galiba. Babamı iki yaşatmak için mi bu? I put that on for you.
Ben de böyle durup dururken tokat yemiş gibi oldum işte. Ama tokat bana iyi geldi biliyor musun?
Maybe it's good.
Aklım başıma geldi sanki.
I watched it.
Belki sana.
After the Dark Ages, Italy rose again. It emerged from a devastating cloud of the Black Death and brought innovation, spectacle, and the development of man. It produced bold new ideas from some of the greatest minds of all time.
Was the ingenious, the ingenious man.
It produced some of the greatest works of architecture, art, and engineering the world has ever known.
The enterprise of Renaissance engineering is a recovery of Renaissance knowledge.
I don't think of another period in the history of Western civilization can brag Having produced so much genius.
But achieving such genius was a struggle, as builders battled unprecedented natural disaster, church dogma, and each other.
The Italian Peninsula becomes the capital, the fighting point.
This was the age of architects, and it created a bold new sense that nothing was impossible. And engineered a blueprint for the modern Western world.
Hi, I'm Peter.
I'll go with the plane. Trust me. They'll be here.
They'll be